Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control.
Evet canlar, ikinci saldırıyla karşınızdayım. İlk saldırıda bu arada sesim kayıt almamış. Yani uygulamada bir sıkıntı olmuş. Şimdi bakınca fark ettim. İlk saldırıda maalesef sesim yok. Ama hatayı düzelttim, olan hatayı. Artık sesim var. Sesi unutmuşuz ya valla. Evet, ikinci saldırımıza devam ediyoruz. Amacımız 2 yıldız almak. Sinsi goblinlerle bir yıldızı kaptık bile şu an. Zaten taktiği anlamışsınızdır. Kalan 6 elektro ejderhayla da amaç %50, yani 2 yıldız almak. Evet, şimdi Klan Kalesi'nden 2 adet ejder çıktı. Bu arada lig cidden aşırı bir derece adaletsiz. Yani bizim sadece ilk dördümüz köy binası 14, rakip full köy binası 14 çıktı bu sefer. Yani ben anlamadım nasıl olacak böyle, artık bir şey gelmesi lazım buna.
Evet. Bir adet ejder kaldı. Vurun artık şu ejdere be. Evet, ejder öldü. Taktik avcı uçağı da kesildi. Bir adet elektro bırakıldı. Evet, %31'deyiz. 32. 4 adet elektro ejderhamız daha halen duruyor. Yüksek ihtimalle %50'yi alacağız. %40. 42. Tamam ya, aldık, evet. Çok rahat aldık. Evet, %51. Evet, amacımız 2 yıldız. Yıldızımızı aldık. Ve vakit kaybetmeden saldırımıza geçelim. Evet canlar, 3. saldırıyla karşınızdayım. Şehzade rakipten 10.'ya saldırıyor. Yine yeti ordumuz var. Klan kalemizden 2 adet ejder, bir adet balon çıktı. Oraya doğru bir zehir. Belediye binasına da bir adet buz büyüsü. Bakalım sonucumuz ne olacak? Hadi şu klan kalesini bir indirin artık be. Tamam, çok güzel. Bir yıldız aldık. 2 yıldız da geldi şu an. Yine kraliyet şampiyonu sahaya geri geldi. Tekli cehennemler aşırı derece, yani bir zaman sonra aşırı bir derecede vurmaya başlıyor artık. Biliyorsunuz zaten. Tekliler çok sıkıntı. Ve şaka gibi klan kalesi bir türlü ölmek bilmiyor. Klan kalesi hala ayakta yani. Evet, oyuncuları da indireceklerdir. Maalesef 2 yıldız daha kalıyoruz. Evet, yapacak bir şey yok. 2 yıldızda yine patladık. Yani cidden çok adaletsiz çünkü bizim yapacağımız hiçbir şey yok. Dilerseniz 4. savaşımıza geçelim. Evet dostlar, 4. saldırıyla karşınızdayım. Yine bizden 9. rakipten 1. saldırıyor. Yine amacımız 2 yıldız almak. Bakalım her şey yolunda giderse 2 yıldızımızı alacağız inşallah diyelim.
Kraliçe sağdan bir hava savunmasını kırdı. Fakat canı çok azaldı şu an, özelliğini basması gerekiyor. Özelliğini bastı. Soldan uçan kışladan çıkan bir adet elektro ve bütün elektroları oradan bırakmayı tercih etti. Oraya bir adet öfke. Bir adet de sol tarafı öfke attı hemen. Koruyucunun özelliği bastı. Evet, şu an her şey yerinde. Klan Kalesi'nden 2 adet ejder çıktı. Yani hepsinde ejder çıkıyor. Yani hepsine ejder atmışlar. Evet, %46'dayız. Bir yıldız geldi. Şimdi ikinci yıldızı almak amacımız Sinsi Goblinlerle. Burada gördüğünüz bir adet zıplama büyüsü ve bir adet hız büyüsünü burada kullanacağız. Gördüğünüz gibi zıplama büyüsünü attı. Hız büyüsü. Alabilecekler mi? Son anda, son anda iki yıldız almayı başardık. Evet, dilerseniz 5. saldırımıza geçelim. Evet dostlar, 5. saldırımız yani son saldırımızla karşınızdayım. Ordumuzda 30 adet Sinsi Goblin, 5 elektro, 1 balon var. Klan kalemiz yine 1 elektro, 1 balon, 1 adet zehir, 1 adet hız büyümüz var ve uçan kışlamız. Büyülerimizde de 4 öfke, 1 adet zıplama ve 1 adet buz büyümüz var. Şimdi amaç 2 yıldız almak. Hemen 2 yıldız alma işlemimize geçiyoruz. Şimdi her şeyimiz tamam mı? Evet, tamam. Tamam. Tamam, tamam. Çok güzel. Yallah. Şimdi birkaç tane sinsi goblinle şu kenarları temizleyelim. Şöyle hop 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 hop. Tamam. 20 tane kaldı. 20 tane yeterli. Hatta bir tane şuna, bir tane şuna atalım. Evet, kara iksir deposunu aldıktan sonra savaşa başlayacağım. Tamamdır. Bir adet zıplama büyümüzü bıraktım. Hemen şöyle iki tane gönderelim. Mayın falan varsa çıksın. Evet. Oh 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 oh. Neler çıkmadı. Her şey çıktı. Çok güzel. Bir adet hız büyümüzü koydum. Saldırımıza başlıyoruz.
Hemen şöyle 5 tane daha bıraktım. Çok güzel. Bir yıldızımızı aldık. Şimdi uçan kışlamızı attım. Kral, kraliçe, kalesi geliyor. Hemen kraliçenin özelliğine bastım. Şöyle. Cehennem çok vurmaya başladı. Evet, o ejderi de kes artık. Hemen şöyle bir adet öfke kullandım oraya. O cehennemi indirir misin be? Canı çok az. Diğer elektro oraya indirecektir. Tamamdır. Şimdi. Onu da indirdim mi çok güzelsin. Bir tane daha vurur musun? Evet, vuramadı olsun. Şuraya bir adet öfke koyacağım. Çok güzel. %33. %36. Şimdi bakalım hemen başka böyle kıyıdan köşeden. Evet, şuradan devam edelim. Biraz öfkeyi bıraktım. %42. %43. Şöyle bir adet öfke. Hemen diğerini de bırakalım. Ve evet, iki yıldızımızı bir saniye kala aldık. Yemin ederim yürekten gidiyordum ama belli etmek istemedim. Çok güzel. %50 ile iki yıldızımızı aldık. Üçüncü gün savaşlarımızı burada noktalayalım isterseniz. Son gaz, tam gaz dördüncü gün savaşlarımız gelecektir. Bu arada videoların altına yorum yapıyorsunuz. Beni cidden mutlu ediyorsunuz. Aboneler geliyor. Fakat bir iki tane kötü yorum gördüm. İşte hani çok acemisin ya da işte hani yani çok acemisin gibi yorumlar geldi. Yani bunun nedenini bir sorayım çünkü daha bu 3. ya da 4. videom. Yani daha yolun başındayken bu kadar ne bileyim kötü yorumlar atmanız hani biraz ilginç geldi bana cidden. Ya tabii herkes için konuşmuyorum bunu. Yani kötü yorum atanlar kendini biliyor. Neyse, çok bir şey söylemek istemiyorum aslında bu konu hakkında. Dördüncü gün savaşlarımıza devam edeceğiz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın. Bay bay.
Fuck with them. Fuck with them. Fuck with them.